Merhaba, ben Mehmet Erdem Özönder, hukuk müşaviri. Biliyorsunuz Covid on dokuz izni affı ile ilgili bir gelişme oldu. Sayın Bakanımız bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Bu açıklama aynen şöyle. otuz bir yedi iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Covid on dokuz izninde bulunan hükümlerden denetimli serbestliğe ayrılmalarına beş yıl veya daha süre kalanlar tekrar cezaevine dönmeyecek ve kalan sürelerini denetimli serbestlik altında infaz edecektir. Evet, hayırlı uğurlu olsun. beş yıllık denetimli serbestliğe beş yıl önce ayrılmaları kesinleşti arkadaşlarımızın. Artık cezaevine dönmeyecekleri kesinleşti. Biz bu konuda çok mutlu olduk ama bu konuda bir kavram karmaşası var. Bunu şöyle bir açıklamak gerekiyor. Bazı videolar çekildi, bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Denetimli serbestlik beş yıla çıktı. Hayır, denetimli serbestliğe ayrılmalarına beş yıl kalan veya daha az süre kalan. Biz en azamiden bakalım. beş yıl süre kalan denetimli serbestliğe ayrılacak. üç yılda zaten verilmiş bir hak vardı. O zaman üç artı beş sekiz yıl olarak düşünüyoruz. sekiz yılında toplamında on altı yıllık bir cezanın infazı olduğunu biliyoruz. Gerçekten bu uygulama bizim için çok mutlu edici bir uygulama. Ancak bu uygulamanın çok önemli bir kısmı var. Bu bir af değil. Bu bir infaz indirimi, bir infaz uygulaması. Bu konuda mahkum arkadaşlarımızın sekiz yıl boyunca denetimli serbestlik süresince hiçbir hata yapmamaları gerekiyor. En ufacık bir hatalarında kalan sürelerinin tamamını kapalı cezaevinde yatılacağı belirtiliyor. Dolayısıyla hayırlı olsun demiştik. Belirtilen sürede bayramdan sonra bu artık Bakan Bey vasıtasıyla açıklanmış oldu bu indirim. Şu anda da mecliste yasalaşmasını bekliyoruz. Yasalaştığı andan itibaren artık gerçekten hak etmiş olan arkadaşlarımız, mahkumlarımız yeniden hayatını kurmuş, hata yapmamış, ıslah olmuş, topluma karışmış olan arkadaşlarımız bir daha cezaevine dönmeyecek. Ancak kapalı cezaevine aynı uygulama yapılmıyor. Orada da şöyle bir açıklama var Sayın Bakanımızdan. otuz bir yedi iki bin yirmi üç tarihi itibariyle kapalı ceza infaz kurumunda bulunan ve cezasının belli bir süresini bu kurumlarda geçiren hükümler ise iyi halli olmak şartıyla üç yıl daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılabilecektir. Şimdi orada beş yıllık bir indirim var. Burada üç yıl önce ceza, açık ceza infaz kurumuna ayrılabilecek deniyor.
Burada bir kavram kar- karmaşası var ve bu anlaşılmıyor. Biz hukukçular anlayamadık. Bunu vatandaşın anlamasını beklemek gerçekten çok garip olacak. Bu konuda bir açıklama, daha net bir açıklama gelmesi bekleniyor. Zaten kanun geçince bu konuda herhalde çok net bir açıklama gelecektir. Çünkü bu şekilde bizim anladığımız gibi olursa buraya beş yıllık bir indirim verilmişse, buraya üç yıllık indirim verilmişse eşitlik ilkesine aykırı. Bu böyle bir şey kabul edilemez. Bu en kötü ihtimal Anayasa Mahkemesi'nden dönecektir ama burada bir e, kapalı bir kutu var. üç yıl önce açık cezaevine e, ayrılınca beş yılda açık cezaevinden e, denetimli serbestliğe ayrılıyorsa o zaman da burada fazla bir uygulama olmuş oluyor. Bunu açıklamak gerekiyor. Bunu herkesin anlayabileceği şekilde açıklanması gerekiyor. Kısaca biz genel konumuza gelelim. Covid iznimiz hayırlı olsun. Mahkum arkadaşlarımıza kolay gelsin diyorum. sekiz yıl, azami sekiz yıl denetimli serbestlikte olunacak. Bu denetimli serbestlik süresince hiçbir hata yapmamaları gerekiyor. O yüzden dolayı bu hatayı yapmayın diyorum ve hayırlı uğurlu olsun bir kere daha diyorum. Görüşmek üzere.